Değerli takipçilerim merhaba. Şöyle gördüğünüz gibi Eti çikolata var, Antep fıstıklı. Happy marketlerde indirime düşmüş, on dört lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi Eti'nin Antep fıstıklısı var, otuz dört gram, o da altı lira doksan beş kuruş. Coca-Cola var şöyle gördüğünüz gibi altı çarpı iki yüz elli mililitre, o da kırk dört lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Doğanay şalgam suyu var, şöyle göstereyim, bir litre. Fiyatı ise on lira doksan beş kuruş. Şöyle Eti'nin bidoluları var. Ayın ürünü diyorlar. O da on iki lira elli kuruş Happy Marketlerde değerli takipçilerim. Şöyle Mehmet Efendi kahve var gördüğünüz gibi. Onun da satış fiyatı yirmi üç lira doksan beş kuruş, ayın ürünüymüş Happy Marketlerde değerli takipçilerim. Çaykur organik çay var beş yüz gram. Fiyatı ise kırk dokuz lira doksan beş kuruş değerli takipçilerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.